Ablam bir subayla evlendi. Biraz tutumluydu. Babama yani para verip okutacağına orada bedava okutalım. Hem yakışıklı da deniz subayı olsun dedi. Babamın aklına hemen yattı. Ve torpille girdim ben Deniz Koleji'ne. Çünkü şeyleri yazmadım, sualleri, cevaplarını yanlış yanlış yazdım. Ve 90 kişi alınmıştı galiba o sene. 82. kişi bendim. 82, belki benden sonrakiler de mi torpildi acaba bilmiyorum. Yani nasıl olsa ben kazanamam. Annem dedi ki nasıl olsa dedi, yazmazsın dedi, yanlış yazarsın dedi. Girmezsin dedi ama babamın korkusuna imtihana girdim tabii. Ama torpille maalesef bir başkasının hakkını tecavüz ederek Deniz Koleji'ne girmiş oldum.